Soğuk havaların etkisini hissettirmesiyle birlikte Aydın'ın yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili oldu. Kar yağışının etkili olacağı noktalarda önlemlerini alan Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadele ekipleri gece boyunca çalışmalarını sürdürdü. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin kar küreme ve tuzlama araçları gece boyunca yol güvenliğini sağlamak için görev yaptı. Soğuk havaların etkisini hissettirmesiyle birlikte Aydın'ın yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili oldu. Kar yağışının etkili olacağı noktalarda önlemlerini alan Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadele ekipleri, Paşa Yaylası'nda, Karacasu Yeniköy'de, Çine Bahçe Arası, Köşk, Akçaköy, Başçayır, Sarıçam ve Kuyucak'ta gece boyunca çalışmalarını sürdürdü. Kış aylarında kar yağışı beklenen noktalarda tedbirlerini erkenden alan büyükşehir ekipleri, iş makineleri ve tuzlama araçları ile görev başında oldu. Kar yağışı ve buzlanmanın yoğun olması beklenen bölgelerde çalışmalarını sürdüren büyükşehir ekipleri, yirmi dört saat çalışma esasına göre çalışarak ulaşımda herhangi bir sorun yaşanmasına izin vermedi.